3. Hadi bakalım.
Benim galiba. Hadi. İki taş. Bunu yapacağım.
Tak. Tak bakalım.
Takım bana.
Aferin sana. Bastır hemen.
Baş.
Tamam.
Baba.
Tamam.
Şimdi bunu.
Aferin sana.
Takım.
Evet, oldu.
Şimdi bunu.
Tamam.
Şimdi bunu.
Evet.
Şimdi. Takayım buraya. Buradayız. Buradayız.
Tak bakalım.
Burada taktım. Ama.
Hayır. Değil. Çevir onu.
Bu.
Oranın değil demek ki.
Bu mu?
Baş. Bilmem. Bak dene. Çevir. Şunu önce şöyle çevir. Bak tırtıklılar üste gelecek.
Mı?
Hayır. <laughs> Hiç olmadı. Hayır. Çevir, birazcık daha çevir. Azıcık daha çevir.
Yok yok. Bunu biliyorum.
Azıcık daha. Evet, evet, evet.
Evet, evet.
Hı? Oldu işte.
Bu sıcakta.
Süpersin. Tamam.
Bir.
Arkanda.
Bu annem adını. Adım bu.
O değil ama diğeri.
Ne bu? Anne. Burada. Bak. Değil mi? Bak bak. Bir taş.
Aferin sana.
Bu.
Tamam.
Ya tak bunu.
Evet. Onu dur şöyle çıkartalım. Al.
Bir tak.
Evet, o onun. Aferin.
Bu da yes. Bir taş bunu. Bir taş.
Hı. Tamam.
Şimdi bunu.
En kolay bu değil mi?
Ay.
Hı? Aferin, süpersin. Çok güzel oldu. <laughs> Tamam, çok güzel oldu. Bunları sen mi dizdin? Ay ne kadar güzelmiş ya. Ne kadar güzelmiş ama o düşmüş. Bir tanesi düşmüş oyuncağının.
Bu.
Hayır bak burada ayıcık var. Düşmüş.
Düşmüş.
Aa! Evet.